Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün Minecraft'ta bu görmüş olduğunuz basit ama inanılmaz güzel görünen villayı inşa edeceğiz. Baştan söyleyeyim, istediğiniz blokları kullanabilirsiniz. Benim kullandığım bloklara bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Aynı zamanda yaptığınız farklı ev tasarımlarını ya da farklı bloklar kullanarak yaptığınız tasarımları da bana Instagram'dan atmayı unutmayın. Açıklamada Instagram adresim var. Okey, şimdi lafı uzatmadan başlayalım. Evin hemen bitişiğine. Ben gri bir blok kullanacağım. Neymiş bu? Grey concrete. Quartz ya da işte beyaz beton. Betonları kullanalım bugün. Okey bakalım. Şimdi ilk yapacağımız şey bu gri betondan 9 blok yukarı çıkmak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3 yana gelmek. 1, 2, 3 ve bunu yerle birleştirmek. Bu şekilde bir çerçeve inşa edeceğiz. İlk yapmamız gereken şey bu. Daha sonrasında bunun arasına ince bir cam koyacağız. Ben beyaz cam kullanıyorum. Siz istediğiniz camı kullanabilirsiniz. Okey, şunu şöyle yapalım. Bu şekilde görünecek. Daha sonra evin önünü ve arkasını kendiniz belirleyin. Evin arkası olarak belirlediğiniz yere gelip şu şekilde, benim için evin arkası bu taraf olacak. O yüzden bunu, çerçeveyi bir blok daha genişleteceğiz böyle arkaya doğru. Aynı bu şekilde olacak. Burada bunun ölçüleri vermeye gerek yok zaten. Aynı biraz önce yaptığımız şeyin arkasını uzattık. Şimdi yapacağımız şey, odunla da yapınca çok güzel oluyor. Ben quartz ya da beyaz betonla, gri yine white concrete de yapacağım. Tam bu iki blok genişlettikten sonra bunun çaprazına geliyoruz. 1, 2, 3, daha sonra cam 1, 2, daha sonra 1, 2, 3, kapı için boşluk 1, 2, daha sonra 1. Bu şekilde bir taslak yapacağız. Şimdi bunların hepsini 3 blok yükseltelim. Yani şu şekilde 3 yükseklik olana kadar bu şekilde yükseltelim. 1, 2. Olabildiğince tane tane anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Takıldığınız bir yer olursa direkt geri sarıp bakabilirsiniz. Şimdi buraya kapıyı koyacağız. Şimdi kapıyı koymadan önce şöyle iki blok kapı tutacak. Şu üstten birleştirebiliriz bunu. Kapıları şimdiden koyalım. Evin önü belli olsun. Daha sonra orada küçük bir düzenleme yapacağız. Şimdi yapacağımız şey, bu evde gördüğümüz şeyin aslında aynısı. Şu şeyi, gri betonu bunun üstüne bu şekilde çekiyoruz. Daha sonra bir de öne geliyoruz arkadaşlar. Aynı bu şekilde görünecek. Aynen bu şekilde. Sonra burayı birleştirdiğimiz yerden bir blok fazla yapmamız lazım. Aynen. Daha sonra 4 blok yukarı çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4. Okey. Bazı şeyleri sözle anlatmak çok şey olmuyor böyle. İmkanlı olmuyor. Bu arada time set 8000 mi yapalım? 0 yapalım. O yüzden dikkatli izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Daha sonra bunu da arkadan da tam güneş geliyor. Şuradaki betonla birleştireceğiz.
Şu şekilde bunu yapalım, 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 yapalım ve birleşti. Aynen bu şekilde bir görüntü elde etmeniz gerekiyor. Şimdi üst katın önünü yapacağız. Aslında aşağıdaki taslağın aynısını üstte de yapacağız arkadaşlar. Yalnız üstte kapı olmayacağı için kapının olduğu yere de cam koyacağız. Yani şunu demeye çalışıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2 ve 1. Bunların hepsini daha sonra yukarıyla birleştireceğiz. Aslında çok basit. Sadece ben anlatamıyorum. Okey. Ve evin önü aynen bu şekilde olacak. Şimdi evin içini ve arka kısmını da yapalım. Bu yaptığımız 9 blokluk sütuna geliyoruz. Hemen buradan devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani 2'yi saymadan 2, yani toplamda 12 uzunlukta olacak. 2 boşluk bırakacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mantık çok basit zaten. Buraya böyle bir küp gibi bir şey yapmaya çalışıyoruz. Silindir gibi bir şey yapmaya çalışıyoruz aslında. Burayı izleyin. Böyle bütün köşeleri birbiriyle birleştiriyoruz. Ön kısımda yaptığımız şeyin aynısı. Buraya da camları koyuyoruz. Bu camların altını falan birazdan düzelteceğiz. O son rötuşlar olacak. Üst kısmı kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen burayı kapatalım bloklarla. Dediğim gibi istediğiniz blokları kullanabilirsiniz. Bu kuartsla, siyah blokla, odunla falan çok değişik görüntüler elde edebilirsiniz. Bence bir deneyin. Şu yan tarafı da kapatacağız. Buralar full iş aslında ama siz videoyu izlerken bir yandan da yapıyorsanız diye ben buraları hiç hızlandırmıyorum. Bir de hızlandırılmış build videolarını açıkçası ben de çok sevmiyorum. Şunu da söyleyeyim, bu tabii ki bir tasarımdan ben bunu örnek olarak aldım. Yani %100 kendi tasarımım değil. Okey. Şimdi şöyle bir çevresinden dolaşayım. Bir yaptığınız şeyle bir karşılaştırın bakalım. Birebir aynısı oldu mu? Yani aslında küçük hatalar yapabiliyorsunuz böyle basit yapıları yaparken. Özellikle şurayı falan doldurmayın fazladan. Yani bunu çapraza yapmanız çok önemli. Şimdi okey. Yapacağımız şey şu çerçevenin son kısmını içeri doğru genişletmek. Yani burada da iki bloktu, hatırlıyorsunuz. Şurası iki bloktu. Burası şimdi tek blok. Bunu genişleteceğiz sadece. Şöyle. Aynen iki blok şeklinde olacak. Şöyle düşünün, bu noktada evin ortasına bir tane ayna koymuşsunuz gibi düşünün. Birebir bu tasarımın aynısını buraya da yapacağız. O yüzden çok zorlamayacak burası sizi ama şöyle bir şey de yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4. bloğa yerleştirin. 1, 2, 3, 4. bloğa yerleştirin. Daha sonra bunu bu şekilde çekeceğiz. Buradan da çekeceğiz ve bunları kesiştireceğiz. Tıpkı bu şekilde. Aynı şeyi üst kata da yapıyoruz.
Hemen böyle ve böyle. Son olarak şurayı da birleştirelim. Şimdi burada yapacağımız diğer şey de şu. Bunu içeri doğru almamız gerekiyor arkadaşlar. Yani şunu demeye çalışıyorum. Ya da şöyle bir şey mi yapsak? Evet, tamam. Üst kısmı bir doldurmaya başlayalım önce. Yani çatı kısmını bu şekilde doldurmaya başlayalım. Ben bir yandan aslında aklıma farklı farklı fikirler de geliyor şu an bunu inşa ederken de. Videoyu çok da fazla değiştirmek istemiyorum. O yüzden ben bildiğim gibi, ezberlediğim gibi yapayım bunu. Sizin de kafanızı karıştırmayayım. Ama dediğim gibi yani bu noktada çok fazla böyle bir şeylere bağlı kalmanıza gerek yok. Hani %100 aynı yapmanıza da gerek yok. Hatta kendinizden bir şeyler katarsanız ev daha da güzel olur diye düşünüyorum. İkinci katın zeminini şey yapalım. Birleştirelim. Şuradan birleştireceğiz. Buradan birleştiriyoruz. Burayı dolduruyoruz abi. Şu an yaptığımız tek iş bir şeyleri doldurmak. O yüzden çok fazla burada ölçü ya da başka bir şey olmayacak. Ama ev bittiği zaman gerçekten güzel görünecek. Sizden benim asıl istediğim şey bu evlerin dış tasarımlarıyla birlikte iç tasarımlarını da bana atmanız. Çünkü ben iç tasarımları yapmıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. İkinci katı da çıktık. Şimdi şu yan tarafı bir doldurabiliriz. Yani siyah olan şeyler evin yanları falan filan full dolacak. Okey. Şimdi neresi kaldı? Burası kaldı. Şimdi bunu gidip buradan yapmayacağız arkadaşlar. Bir blok içeriden yapacağız. Karşıdakinin aynısı olacak. 1, 2, 3, 1 boşluk. Yok, 2 boşluk. 1, 2, 3, 2 boşluk. 1, 2, 3. Aynen bu şekilde. Okey. Buraları bir tavanla birleştirelim. Camlarımızı koyalım. Aynı şeyi hemen bunun altına da yapacağız. Buradan hani dikkat edin, şöyle bir şey olacak. Yani devam ediyormuş gibi görünecek. Ne yapmışız? 3, 2, 3, 2, 1. Tamam. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1. Bunların hepsi yine üçer blok olacak. Evin yüksekliğini bir blok daha yükseltebilirsiniz isterseniz. Böyle orijinal tasarımlar benim ilgimi çekiyor dediğim gibi. Okey. Son olarak da şu duvarı birleştiriyoruz. Yan duvarlar her zaman birleşiyor. Yan tarafta pencere olmayacak. Evin dış kısmı şu an bitti. Ben çok çok iyi anlatamadım. Farkındayım çünkü bu evi anlatmak değil, daha çok görsel olarak öğrenmek gerekiyor. Tekrardan bakıyoruz. Ön kısım güzel, yan kısımlarımız boş, arka kısmımız da çok güzel oldu. Şimdi yapmamız gereken bir takım şeyler var bu noktada. O da şöyle bir şey olacak. Şimdi şu kapının altına evin içini böyle aydınlık bir blokla şey yapabiliriz. Daha ferah ferah gösterebiliriz. Ben bunun için beyaz odun kullanıyorum. Hatta şöyle bir şey de olabilir. Şu camların altına odun da koyabiliriz bu şekilde. Hemen zemini odunla çevreleyelim.
Dediğim gibi buraları hiç hızlandırmıyorum. Şu camların altı önemli. Oralar toprak kalmasın. İsterseniz orayı beyaz kuartsla da yapabilirsiniz. O zaman biraz daha garip görünüyor. Hemen bir time set 0 yapalım. Bu kullandığım shader peki çok sorun oluyor arkadaşlar. Bunu ben de değiştireceğim açıkçası. Burada bir takım ışıklandırma sorunları oluyor. Bu eski bir sürümün shader pack'i olduğu için. Ve önerdiğiniz bir shader pack varsa tabii ki önerileri açayım her zaman. Oyundan değişik değişik sesler geliyor. Şu an dediğim gibi okey. Sadece bir şeyleri doldurduğum için çok fazla konuşmadım. Şimdi kapıyı tekrar içeriden koyuyoruz. Şu şekilde. Şimdi tabii ki ikinci kata çıkmak için merdiven gerekiyor bize. Bunun için de beyaz bir merdiven falan kullanabilirsiniz. Yani şöyle bir şey yapacağız. Şu hizada olması gerekiyor merdivenin. Yani tam olarak hop şurada. Şuraya denk geliyor değil mi? Aynen. İkili merdiven basit. Şu şekilde. Dediğim gibi iç tasarımlarda ben çok çok iyi olmadığım için bu olayı tamamen size bırakıyorum. Böyle çıkıp şey yapabiliriz aslında. Şuraya şöyle bir şey ya da bunu bir geriden mi yapsak ya? Şöyle bir şey yapabiliriz. Bir geriden yapsak daha mı rahat olacak? Aynen. Bir geriden yapalım. Şöyle. Okey. Hemen merdiven yerleştirmek oyundaki en zor şeylerden biri. Okey. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. Buraya bağlarsanız dışarıdan camlar çok kötü görünecek. O yüzden bağlamamayı tercih ettim ben. Şu kenarı kapatabiliriz. Ve bizim kafamızı çarpmayacağımız şekilde sanırım şöyle yapsak geçebiliyor muyuz? Aynen. Bakalım. Okey, güzel. Burayı da camın bir blok ötesinde bırakıyorum. Yani çünkü bağlarsak şöyle bir çirkinlik olacak. Biraz daha modern görünsün diye şöyle bir şey de yapabiliriz. Böyle korkuluk gibi. Şurayla da bağlarsak bence okey. Şu an fena değil. Böyle bir şey olabilir. Yine burada problemler var. Yapacak bir şey yok ona. Eve istediğiniz item'ı yerleştirebilirsiniz. Burası böyle küçük bir depo gibi bir şey olabilir. Hatta şu merdivenlerin altını şu şekilde de yapabilirsiniz. Daha güzel görünmesi için. Aynen. Böyle bir şey olabilir. İç kısım tamamen size bağlı. Ben sadece böyle basit bir merdiven tasarımı yaptım. Bence evin alanı da bayağı iyi. Bayağı kullanılacak alan var. Dışarıdan son olarak bakalım eve. Şöyle. Okey. Gayet güzel görünüyor. İsterseniz şöyle bir küçük şeyler, küçük oyunlar yapabilirsiniz. Şu şekilde. Mesela yaprakları böyle yerleştirelim. Kapının burası boş kalsın. Evin çevresini böyle yaprakla.
Aynen. Bence güzel oldu. Bayağı güzel oldu. Evin ön kısmına, şu kısma böyle bir bahçe gibi bir şey yapılabilir kemik tozuyla. Sanırım birebir aynısını yaptık. Bu şekilde bana yaptığınız tasarımları mutlaka ve mutlaka atın arkadaşlar. Çünkü sizin bir şeyleri yaptığınızı görmek, hatta çok güzel tasarımlar geliyor. Bunları görmek benim çok hoşuma gidiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla ev yapım videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.